Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandan beri araştırıp sonunda karar verip aldığım süpürgemden bahsedeceğim. Benim bundan önceki süpürgem Dyson'dı. Ve benim evimdeki halılar ipek ve çok ince. Dyson onu böyle çok, nasıl anlatsam, yani çok yapışıyordu. Hiç süpüremiyordum. Yani ileri geri gitmiyordu asla. Böyle vakum gibi yapışıyordu, halımı kaldırıyordu. Daha sonra ben onu değiştirme kararı aldım. Bana herkes dedi ki işte süpürgeni niye değiştiriyorsun? Çok çektiği için deyince bana herkes gülüyordu. Neyse, daha sonra bir süpürge arayışına girdim. Yani benim ya süpürgemi değiştirmem gerekiyordu ya da bütün evimin halılarını değiştirmem gerekiyordu. Tabii ben de süpürgemi <laughs> değiştirmeye karar verdim. Bunun üzerine bir süpürge arayışına girdim. Çünkü alacağım süpürge gene aynısı olabilirdi. Yani yine halımı kaldırabilirdi. Yani denemeden bir süpürge alamazdım. Kafamda bir iki tane vardı. Bir tanesi Miele. Diğeri Philips Marathon'du. Miele'de büyük ablamda var. Philips Marathon'da küçük ablamda vardı. Ama ben işte ablamdan Philips Marathon süpürgesini aldım. Süpürgeyi denedim. Gerçekten çok beğendim. Özellikle işte ayarlanabilir, ölçüsü düşürülebilir, ayarlanabilir olması beni çok almama sebep oldu. Aslında Dyson'da da bu vardı ama Dyson'ın en düşük ayarında bile yine halımı kaldırıyordu. Daha sonra ben Philips Marathon'u araştırdım. Evimde de kullandım. Halımda da denedim. Çok memnun kaldım. Daha sonra Teknosa'ya gittim almaya. Çok ısrarlı bir şekilde bana, neden bilmiyorum, oradaki kadın da, yani çalışan personel de bana Arnica almamı söyledi. İşte Arnica ile Philips aynı, fabrikası aynı. Sadece işte isim farklı. Ama benim Arnica ile ilgili daha önce annemin evinde yaşadığım bir problem olmuştu ve hep ön yargım var Arnica'ya karşı. Araştırdım. Olumlu, olumsuz özellikleri de vardı. Olumlu diyen de vardı, olumsuz diyen de vardı. Daha sonra Philips Marathon, bu bahsetmiş olduğum süpürge Pro Max'ı araştırmaya başladım. Hiç kötü yorum görmedim. Yani yaklaşık bir aydan beri araştırıyorum, okuyorum. Hiç kötü bir yorum görmedim. Bu videoyu çekmemdeki en büyük etken de zaten bu oldu. Çok fazla yorum gördüm. Evet, bana çok akıl verdiler, çok yol gösterdi o okuduğum yorumlar. Ama bir de videosunu, ürünleri canlı, yakından görmeyi ve kullanan kişilerin yorumlarını çok merak ettiğim için ve işte ben bulamadım, benden sonra arayanlar bulabilmesi için bu videoyu hazırlamak istedim. Benim bu süpürgeyi seçmemdeki en net özelliklerden bir tanesi de turbo başlıktı. Turbo başlık aslında en çok bilinen yanlışlarmış. Ben turbo başlığı böyle daha çok çeken, daha çok çeken ve halıya daha çok yapışan gibi düşünüyordum. Öğrendiğim kadarıyla turbo başlık aslında halıyı daha kolay süpüren, halıya yapışmayan ama halıyı da döverek temizleyen bir başlık olduğunu öğrendim. Bu yüzden bu süpürgeyi almayı tercih ettim.
Özelliklerinden kısaca bahsetmem gerekirse birçok başlığı var. Benim eski süpürgemde sadece bir başlık vardı. Bu yüzden bunu seçtim. Alerjik filtresi de mevcut. Özellikle evinde kedi, köpek gibi evcil hayvan olanlar için de kesinlikle tercih edilmesi gereken bir süpürge. Benim evimde yok ama yine de alerjik olduğu için seçtim. Çünkü eşimde alerjisi var. 5 yıl garanti olması da beni çok cezbetti. 5 yıl garantisi var. O zaman ben göstereyim kısaca ürünleri. Açtım. Hiç kullanmadım. Size çekmeye bekledim. Ben bu ablamda da denediğim başlık buydu benim zaten. Triactive. Bu çift başlık özelliğine sahip hem halılarda hem koltuklarda hem parkelerde temizlenebiliyor. Kullanabiliyoruz. Şurasında bir başlık yeri var. Ayağımızda buna bastığımızda şu anda mesela bu halı ucunda. Buna bastığımızda bu parke ucu. Buradan fırçaları çıkıyor. Parke ucuna dönüyor. Yani bu hem halı hem parke. Bu genel temizlik. Yani günlük bunu kullanıyor olacağım büyük ihtimalle. Tabii ki de benim en çok arayıp <laughs> beklediğim başlık bu. Hepsine yazıyoruz burada. Turbo başlık. Turbo başlığı şöyle göstermem gerekirse içerisinde dönen bir şey var. Fırçaları ayrı ayrı. İşte bu halıyı döverek süpüren özelliği bu. Ayrıca bu hava boşlukları sayesinde halıya yapışmıyor. Bazı süpürgelerin şurada görebiliriz. Şurasında çok araştırdım. Yani gidip canlısını da gördüm. Şu kısmına böyle yapışkan gibi bir şey oluyor. İşte halıya bu yapışıyor. Çok çekmemesine rağmen çok çekiyor havası veriyor aslında. Dediğim gibi bu turbo başlık. Halıyı döverek temizliyor içerisine. Bir diğer başlık ise sert zemin başlığı. Sanırım bu da sadece parke için. Sert zemin. Halılarımı yıkamaya verdiğimde büyük ihtimal sadece bununla süpürüyor olacağım. İçerisinden tabii ki de kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de çıkıyor. Boş bir şey. Bir başlık da olması lazım. Pardon. Bu halı başlığı, sert zemin başlığı da bu. Hiç olmayan başlıktan bir anda böyle 4-5 fırçaya dönmek. Evet. Bu da parke başlığımız. Sanırım başka yok. İçerisinden bir adet boyunuza göre ayarlayabileceğiniz teleskopik bir sopa çıkıyor.
Bu şekilde. Hortumu da elastik olmasına rağmen oldukça sağlam gözüküyor. Ben bunu mağazada da denemiştim. Bir de bu var. Koltuk temizlemek için. Yani böyle ev süpürürken başlık aramaya da gerek kalmıyor bununla. Ben bunu da beğenmiştim. Bu şekilde yaptığımızda bu ucuyla, şöyle göstereyim yakından. Bu ucuyla da koltuklarımızı güzelce temizleyebiliyoruz. Daha sonra işlev bitince basıp yanlarından geri çekip buraya hortumu takabiliyoruz. Kısaca ben size triaktif başlık olan genel ucudan göstereceğim, deneyeceğim. Evet, benim en sevdiğim özelliği ise buradaki artı ve eksi tuşuyla ayarlanabiliyor olması. Mesela benim mutfak halım çok ince. Büyük ihtimalle ben mutfak halıma geçtiğimde en incesini, yani en düşük ayarı kullanacağım. Buradan ayarlanabiliyor olması. Daha sonra burada bir tuş var. Bu tuşa bastığımda otomatik açılıyor ve buradan toz torbası filtremize ulaşıyoruz. Şuraya bastığımızda ise içerisindeki tozu temizleyebiliyoruz poşet yardımıyla. Bir adet burada filtresi var. Bunu çok sevdim. Neden? Çünkü normalde biz ev süpürürken bir yandan süpürgenin içine alırken diğer taraftan süpürgenin arkasından çıkıyor toz. Bu filtre de onu sağlıyor. Aynı zamanda yıkanabilir. Üzerinde zaten işareti var, su damlası. Kolaylıkla çıkartıp yıkayabileceğimiz bir şey. Bu da demek oluyor ki performansında düşüş yaşanacağını düşünmüyorum. Kolayca temizlenebiliyor. Burada bahsetmem gereken farklı bir şey sanırım yok. Hem bir de şu vardı. Şunu takmadan önce onu göstereyim. Hemen şu arka kısmında. Buraya bastığımızda da burada iki başlık daha çıkıyor. Bu araları silmek için, pardon, <laughs> araları süpürmek için. Bu da yine böyle ufak başlık. Bu şekilde bunlar da elimizin altında oluyor. Ben şimdi size kısaca süpürgenin kullanımından bahsedeceğim. Kolayca da takabildik. Geri kapattığımda bu şekilde tık diye sen o tık sesini duyunca oluyor. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Evet, şu anda görmüş olduğunuz sadece bu 6 metrekare halımı süpürdüm. Ya şoktayım gerçekten. Herkes diyordu zaten ben evimi hiç süpürmüyormuşum demek ki bu süpürgede onu anladım diyordu. Yakından göstereceğim. Sadece 3 dakika kadar süpürdüm. Sadece bir odamın halısından çıkan tozu görebiliyor musunuz? Gerçekten olay. Gerçekten çok güzel bir süpürge. Bu arada kablosu da çok iyi. Ortalama 7 ya da 8 metre. Yani bir evin, benim evim 100 metrekare. Koridora taktığımda bütün odaları çok rahat bir şekilde süpürebiliyorum. Dediğim gibi ben bunu test etmiştim ama bunun farklı bir modeliydi. Ablamda denediğim çok güzeldi ama bu ekstra ekstra güzel olduğunu düşünüyorum. Bütçe olarak da fiyat olarak da bence parasının hakkını sonuna kadar veriyor. Yani söyleyebileceğim şeyler, ben özellikle evinde evcil hayvan olanlara, orta halli bir bütçeye sahip olan herkese bu süpürgeyi tavsiye ediyorum. Biraz daha kullanacağım. O zaman işte koltuk üzerindeki, diğer başlık üzerindeki deneyimlerimi de gene sizinle paylaşıyor olacağım. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.